Hareketli bir hayatınız yoksa, iş yerinde ya da evde sürekli oturuyorsanız bu haberi dikkatli izleyin. Çünkü Amerika'da bir araştırma yapıldı ve günde altı saatten fazla oturmanın sağlık için çok büyük risk yarattığı, hatta sigarayla eşdeğer bir tehlike olduğu açıklandı. Gelin bakalım ayrıntılarına.
dokuzdan beşe kadar oturarak çalışıyorum ben.
altı saatini oturuyorumdur rahat.
Fazla oturma süresi ömrümüzden alıyor.
altı saatten fazlası iyice kımıldamama olduğu için sistem sürekli kilo tutmaya, işte kaslarınızın güçsüzlüğüne, kımıldamayınca kaybedersiniz.
Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre altı saatten fazla oturmak sigaradan farksız.
Kası kaybettiğimiz zaman yaşlanırız ve ömrünüz kısalır.
O araştırmaya göre adım sayısı arttıkça ölüm riski azalıyor. Bu çerçevede birçok ülkenin adım atma ortalaması alındı ve bunun obeziteye nasıl yansıdığı araştırıldı. İşte buna bir örnek. Günde ortalama dört bin adım atan birisi bunu sekiz bine çıkardığında ölüm riski yüzde elli bir oranında azalıyor.
İşte uzmanların önerdiği Soleus şınavı.
Nasıl yapılıyor? Bütün yapmanız gereken ayaklarınızın topuklarını kaldırıp ucuna doğru. Evet, bu. Şimdi gevşeyin, yere inin. Şimdi tekrar aynısını yapın. Hareket bundan ibaret. Şimdi biz bunu, iyi haber şu, oturarak yaptığımızda da etkili. Şu eski dikiş makineleri vardı ya, onun pedalına basar gibi.
Bilgisayar ve telefonlardaki uyarıcılar da hayat kurtarıyor.
Bana hareket et diyor. Şöyle bir dikleşiyorum, kollarımı kaldırıyorum. Şu şekilde bir iki hareket yapıyorum. Daha sonra ayağa kalkıyorum. Şöyle bu yana eğil, bu yana eğil. Bunu belli bir süre tekrar ettiriyor bana. otuz saniye gibi. Bir de su uyarısı var. Su içiyorum.